Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için sürpriz haber getirdim arkadaşlar. Beklediğiniz Sen Çal Kapımı dizisinin 12. bölümünün ikinci tanıtımı bu akşam Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Sizler için müjdeli haberi kanalımda yayınlıyorum. Gözünüz Fox TV ekranlarında olsun. Çünkü muhteşem bir fragman geliyor. Belli ki fragmanda Ferit ve Selin'in düğününden görüntüler var. Eda ve Serkan el ele tutuşarak düğüne katılıyor. Sizler heyecanla yeni fragmanı beklerken ben de sizler için yeni bölümün kamera arkası görüntülerini de video şeklinde sunuyorum. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda yayınlanmaktadır. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini ise açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.